Nasılsın kralım?" O gülüş, insanın içine işleyen, dünyadaki her şeyden daha parlak görünen o gülüş. Bu kez içimde kıskançlık yoktu. İlk defa sana cevap verdiğini gördüğüm halde içim sızlamadı. Bir an durdum ve kendi kendime dedim ki, artık önemi yok. Bırakırım. Her şeyi ardımda bırakırım. Susarım. Giderim. Biter. Ama hayır. Bu hikaye böyle sona ermeyecek. Bu defa geri çekilen ben olmayacağım. Bu defa vazgeçen sen olmayacaksın. Çünkü kaçacak yerin kalmadı. O ev, sandığın gibi bir lütuf değil. O ev senin hakkında değil, onların da. O ev benim yasal payım. Sonuna kadar, zerresine kadar. Ve Cihan, bunca zamandır yaptıklarıyla bu yüzleşmeyi çoktan hak etmişti. Biliyorum. Benim yokluğum onu darmadağın ederdi. Ama zaten bugüne kadar hiç gerçekten yanımda olmadı. Şimdi de bundan sonra olmayacağımı düşünsün. Bırak, içi rahat etsin. Ama henüz değil. Çünkü senden önce bana bir açıklama borcun var. Kaçamak bakışlarla, yarım cümlelerle geçiştirilecek bir şey değil bu. Bu mesele bugün burada kapanacak. Net, keskin, geri dönüşü olmayan bir biçimde. İçinde sakladığın ne varsa tek tek ortaya dökülecek. Bahaneler, yalanlar, sustuğun her an. Hepsi sökülüp alınacak senden. O yüzden artık kaçma. Söyle. Bunu bana neden yaptın? Hangi korkuyla? Hangi hırsla? Hangi hesapla? Çünkü bilmelisin. Bu bedeli çok uzun zaman önce hak etmiştin. Ben sustukça sen büyüdün. Ben geri çekildikçe sen daha da cesaretlendin. Ama artık bitti. Ben masum bir adam değilim. Bunu inkar etmiyorum. Ben hüküm giymiş biriyim. Bir mahkeme salonunda adım okundu. Dosyam kapandı. Cinayetten suçlu bulundum. Karar yüzüme karşı verildi. Evet, ben bir katilim. Ama bilmediğin şu. Bazı insanlar suçlu oldukları için değil, hayatta kalabilmek için karanlığa sürüklenir. Ve bazen en büyük suç susmaktır. Bugün susmayacağım.